Selamünaleyküm. Bugünkü dersimizin konusu Z sesi. S, Z sesleri benziyor. S ile Z arasında fark ne? S'de titreşim yok. Z'de titreşim var. Boğazda titreşim var. Bunun için ne yapacağız? S birinci yöntem. S sesini söylerken titreşim ekleyeceğiz. S, S, titreşim eklendiğinde S dönüşüyor, Z oluyor. Tamam. İkinci yöntem A veya I sesini söylerken dişler güçlü bir şekilde güçlü bir şekilde kapatıldığında Z sesine dönüşüyor. A, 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 I içinde oluyor. Evde çalışın. Tamam mı? İnşallah faydalı olur. Evde tekrar yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.